Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere otuz iki otuz iki şeffaf sembol nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Paint nokta net üzerinden bu işlemi gerçekleştireceğiz. Bu yüzden tamindir uygulamasından, sitesinden bu uygulamayı indiriyoruz ilk önce. Ben indirdiğim için buradan göstermeyeceğim. Şurada görüyorsunuz indir butonunu zaten. Oradan indirdikten sonra arkadaşlar ee, şöyle hemen bir tane Google'dan ilk önce bir tane resmimizi bulalım. Örnek amaçlı sizlere gösterebilmek için. Buraya mesela sembol yazalım. Görsellerde bakalım. Burada mesela bu görseli veya şu kenarları olanı yapalım. Daha açıklayıcı olur size. Buradan resmi farklı kaydet diyoruz. Sağ tıklayıp. Kaydet dedikten sonra buradan masaüstümüzü seçtik. Masaüstümüze geldi resmimiz. Şimdi arkadaşlar burada resmimize sağ tıklayıp birlikte aç diyoruz. Burada da paint nokta net'i gördüğünüz zaman buna basıyorsunuz. Resmimiz burada açılıyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar şeffaf olacak alanları kendiniz nasıl belirlerseniz tabii ki. Şöyle ön üstteki dördüncü kareye tıklıyorsunuz. Sihirli değnek yazıyor Türkçe çevirisinde. Magic Shield'dır bunun İngilizce karşılığı. Buradan bastığımız zaman klavyeden de delete tuşuna basıyoruz. Yani işaretlediğimiz alanı seçiyoruz. Delete'e basıyoruz. Seçiyoruz, delete'e basıyoruz. Seçiyoruz, delete'e basıyoruz. Mesela ben noktalarının da şeffaf olmasını istiyorum diyorsanız buraya basıyorsunuz. Tekrardan delete yapıyorsunuz. Şeffaf olmuş oluyor. Şimdi şeffaf, e, bölümleri ayarladığımıza göre boyutunu tekrardan belirlemek için burada görüntü seçeneğine basıyorsunuz. Görüntüden yeniden boyutlandır, e, yazısını göreceksiniz. Oraya tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar sizde mutlak boyuta göre seçildiyse burada bunu seçin. Hemen altında genişlik yanına otuz iki, onun altına tekrardan yükseklik otuz iki yapıyorsunuz. Tamam dediğiniz takdirde, e, sembol hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi bunu, e, buradan farklı kaydet bölümünden mesela Knight Online oynayan, e, kişiler varsa bunu buradan S Y M bol yazıp dosya adına buradan da T G A'yı seçerek dosyayı da masa üstüne kaydedip şu şekilde tamam deyip Bu masa üstümüze gelmiş oluyor sembolümüz. Şimdi bu sembolü Knight Online oyuncular için söylüyorum. Buradan sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Burada dosya konumunu aç diyor arkadaşlar. Dosya konumunu açıyorsunuz. Buradan sembol, sembolus dosyasını bulacaksınız. Şimdi burayı bir kenara alalım. Şimdi bu dosyayı, yani yaptığımız sembolü buradan direkt sembolus dosyasının içerisine atıyoruz. Burada diyor ki bize taşı ve değiştir. Taşı ve değiştiri seçiyoruz. Seçtikten sonra işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Şu anda oyun içerisinde zaten sembolümüz gözükecektir arkadaşlar. Klan e, yapma sembolün yapıldığı N P C'den bunu görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.